Evet arkadaşlar, Göksu'nun ikinci bölümüne geldik. Tabi ben burada bir video çekmiştim daha önceden. Biraz e, dinlenelim dedik. Yürüdük biraz. Buraya geldik. Buranın bakış açısı, yani video çekme açısı daha güzel diye dedi annem. Bir de videoya başladık. Neyse hadi gidelim. Şöyle. Evler de buradan çok güzel görünüyor.
Balkonda herhalde orada çekiyor.
Ama burada bana göre en güzel görünen şey göl. İkinci olarak da doğa. Yani çok güzel. Hadi Aras biraz şey yapalım, yürüyelim. Yürüyelim de değil de sürelim. Aras paten, ben, ben paten sürüyorum. Aras skuter sürüyor bu arada. Zaten görüyorsunuz. <laughs> Şöyle. Ağaçlar falan neyse. Acaba korona mı? Ben anneciğimi sürüyorum. Tabii sürüyorum ya. Tabii.
Sonrasında ben.
Normalde maksimum hızla gidiyorduk. Geliyoruz. Evet, şimdi öncelikle böyle bir yere geldik. Şurada kuşlar var hatta. Aa, çok güzel görünüyor. Şimdi böyle alan çok güzel. Ördekler de <laughs> var yanında. Böyle hem doğa hem göl hem oturma dinlenme yerleri. Çok güzel.
Ya demek ki burada güvercinler ve bilmem ne kuşları var diyor Defne.
Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Kuşlar var hatta. Oy, <laughs> ben pek şey süremediğim için Aras yaprak böyle şey, kuşlar burada bir şeyler arıyor. Ördekler de arada bir şey e, dereye girip yüzüyor, yıkanıyor gibi. Böyle güzel bir alan yapmışlar. Yani yapmışlar mı? Kendi, bunları kendi mi oluşturmuş ördekler bilmiyorum. Ördekler ve kuşlar. Bilmiyorum ama çok tatlı ördekler var. Var. Hepsi çok tatlı tabii.
Hoş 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 hoş.
Şurada küçücük bir tane var. Aras yapma, kuşları kovduruyorsun.
Anne, öğretmen buraya getirebilir misin?
Çok güzel. Gelin şöyle gidelim.
Hey hey hey. Merhaba.
Ayaklarına bakar mısın anne ördeklerin? Ördeklerin ayaklarına bakar mısınız? Çok güzel ve değişik ayakları var.
Allah.
Allah, ben gidiyorum. Çok tatlı ayakları var. Neyse gelin biz şuradan gidelim. Gelin. Hadi anne. Çekil.
Ay bakayım.
Aa, bakın. <laughs> İkisi de buraya kondu.
Anne yemek ver ya.
Merhaba. Uçurdun Aras ya.
Böyle ördekler suya dalıp çıkıyor, dalıp çıkıyor. Çok güzel oluyor. Sanırım kuşlar da girmek istiyor ama giremiyor. Çünkü onlar yüzme biraz şey açılarında. <laughs> Ya çok tatlısınız siz. Çok tatlı. Burası bence kuşların ve ördeklerin özel yeri gibi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.